Trendyol AI Asistan'la tanışın. Bu asistanı kullanarak görsel üretebilir, müşterilerinizin ilgisini ürününüze çekebilirsiniz. Ürüne tıklayın, ardından Türkçe prompt girin ve arkanıza yaslanın. Trendyol AI Asistan sizin için 5 saniyede ürün görselini oluşturacak.
Ek olarak AI asistanla ürün videoları da üretebilirsiniz. Ürün videoları sayesinde Trendyol'da ön sıralara çıkabilir ve satışlarınızı artırabilirsiniz. AI Video Üret butonuna tıklayın ve ardından yapay zeka ürününüz için en uygun videoyu oluştursun. Bu süreç bir dakika sürebilir.
Trendyol'daki ürün komisyon tarifeleri ve avantajlı ürün etiketleri kısmındaki fiyatları artık tek tek hesaplama sorununa çözüm bulduk. Kar hesapla butonuna tıkla, maliyetini ve kargo giderlerini gir, ardından komisyon tarifeleriyle ne kadar kar yapabileceğini gör. Eğer tabloyu yapay zekanın analiz etmesini istersen, AI ile analiz et butonuna tıkla ve en mantıklı fiyat aralığı senin yerine belirlensin. Satışların optimize edilsin.
Önceden ürettiğin görsel ve videoları eklenti içerisinden görüntüleyebilirsin. Bu sayede ürettiğin görseller arasından seçim yapabilir, dilediğin zaman indirebilirsin. Mağazanıza atanan eğitimleri artık tek tıklamayla izleyip mağaza puanı kazanabilir, Trendyol'un ayrıcalıklarından faydalanabilirsin. Tıkla hızlıca bitir butonuna bas ve hemen eğitim tamamlansın. Sen de Trendyol AI Asistan eklentisini indir ve rakiplerinin önüne yapay zeka ile geç, geride kalma.